Merhabalar, ben A B CAD C A M sistemlerinden Ufuk Taner Dinç. Bugün Autodesk Revit ve Generative Design'dan bahsetmek istiyorum. Revit, inşaat projelerinin tasarım sürecinde mimarlar, mühendisler ve diğer paydaşlar arasında etkili bir işbirliği sağlar. Generative Design, Revit'in güçlü bir özelliğidir. İnşaat projelerinde çığır açıcı sonuçlar sunar. Bu yöntem tasarım kriterlerini ve kısıtlamalarını belirledikten sonra binlerce farklı tasarım seçeneği otomatik olarak üretebilir. Bu seçenekler arasından en iyisini seçmek, tasarımcıların daha hızlı ve etkili kararlar almasına yardımcı olur. Örneğin enerji verimliliği hedefiyle birlikte binanın doğal ışık kullanımını optimize etmek isteyebiliriz. Generative Design, binanın şeklini, pencerelerin konumunu ve boyutunu otomatik olarak ayarlayarak en iyi ışıklandırmayı sağlayan tasarımları üretebilir. Bu sayede yapının enerji verimliliği artar ve iç mekanlarda daha iyi bir doğal aydınlatma elde edilir. Diyelim ki bir ofis alanında çalışıyoruz ve bu alanda bir toplantı odası için ideal masa yerleşimini tasarlamak istiyoruz. Generative Design bize farklı masa konfigürasyonlarını otomatik olarak üretebilme imkanı sağlar. Binlerce farklı masa yerleşimi seçeneği üretebilir. Bu seçenekler farklı masa şekilleri, konumları ve yerleşim düzenleri içerebilir. Örneğin dikdörtgen veya yuvarlak masa seçenekleri, masa sıralarının yan yana veya köşegen şekilde yerleştirilmesi gibi farklı düzenlemeleri içerebilir. Generative Design her bir yerleşim seçeneğini analiz ederek belirli kriterlere göre performanslarını değerlendirebilir. Örneğin her kişiye düşen alanı maksimize etmek, erişebilirliği arttırmak veya görsel iletişimi geliştirmek gibi hedeflere göre değerlendirme yapabiliriz. Böylece en iyi performans gösteren ve tasarım kriterlerimize en uygun olan masa yerleşimini belirleyebiliriz. Generative Design seçtiğimiz en iyi masa yerleşimini sunarak bize tasarım sürecinde önemli bir yol gösterici olur. Bu tasarımı toplantı odasının planlarına ve kesitlerine entegre edebiliriz. Ayrıca gerekirse revize edebilir ve iyileştirmeler yapabiliriz. Bu teknoloji belirli kriterlere dayalı olarak binlerce farklı tasarım seçeneği üretebilir ve en uygun olanı seçmemizi sağlar. Sonuç olarak Revit ve Generative Design inşaat sektöründe yenilikçi çözümler üretmek için güçlü bir kombinasyon sağlar. Tasarımcılar bu teknolojileri kullanarak daha hızlı kararlar alabilir, projelerin performansını arttırabilir ve inşaat süreçlerini optimize edebilirler.